Bismillahirrahmanirrahim.
Bismillahirrahmanirrahim.
Today's education system is focusing too much on academic achievement.
Bugünün eğitim sistemi akademik akademiye çok kariyere odaklanıyor.
Kids are not taught proper values instead of they pick up all the wrong influences and practices.
Çocuklarımıza gerekli değerlerden bahsedilmiyor.
What is your advice to parents? Should they pull the kids out of the school system and teach them in safety at home?
Ebeveynlere tavsiyeniz nedir? Onları okula göndermeyip evde mi tutsunlar?
You see, homeschooling is what you're asking.
Biliyor musun? E, evde eğitim, çocuklara evde eğitim verilmesi bu ülkede de yaygınlaşıyor.
Being taught at home. Homeschooling is picking up in this country. More and more people are not Muslims, I'm talking about non-Muslims.
Daha çok insanlar, ki Müslümanlardan bahsetmiyorum, Müslüman olmayanlardan bahsediyorum.
More and more of them, they're understanding the value of teaching their kids at home.
Onlar anlıyorlar. Çocuklarına evde o değerleri öğretmenin önemini anlıyorlar.
More and more women are understanding working outside does not give them fulfillment.
Daha çok kadınlar anlıyorlar ki dışarıda çalışmak onlara tatmin vermiyor.
What gives them fulfillment and value is to stay home, to raise the children,
Onlara değer vermiyor. Onlara değer ne, ne veriyor? Evde oturup çocuklarını yetiştirmek, ailelerine bakmak.
to take care of the family. All these ideas, they're reaching with their heads trying to scratch like that, turning around.
Ve bütün fikirler ellerini arkadan arkadan çevirip kulağını kaşımaya benziyor.
That Islam has said that fourteen hundred years ago.
İslam bunu bin dört yüz yıl önce söyledi.
But now they realize.
Ama şimdi bunun farkına varıyorlar.
They work they work in other things, they say, then they come to the same conclusion.
Aynı sonuca ulaşıyorlar onca yıldan sonra.
They say, we have to stay at home. This guy. Who is saying this?
Diyorlar ki evde oturmalıyız. Bunu kim söylüyor?
And who wants homeschooling to be done? There's so many articles about it.
Kim evde çocuklarına eğitim vermek istiyor?
It's becoming very big in America because the West, they understand now, oh, this is the limit of this dunya.
Bu Amerika'da çok büyük bir şeye dönüşüyor. Çünkü Batı bunu anlıyor ki şimdi. Bu dünyanın e, sınırı budur.
We cannot go more than this.
Biz bundan daha fazlasını yapamayız.
Dunya is not going to give us what we need and what we want because we understand our spirit too.
Dünya bize bir şey vermeyecek. İhtiyacımız olanı, istediğimizi veremez. Çünkü bizler de anlıyoruz ruhani ruhumuzu.
They understand.
Onlar anlıyorlar.
Unbelievers understand.
Kafirler bunu anlıyor.
Muslims lost.
Müslümanlar, biz bunu kaybettik Müslümanlar.
And more people are picking up.
Ve daha çok insanlar bunu taşımaya başladıkça şimdi eskiden
And there's no, it used to be homeschooling these days for people who live on farms, uh, uneducated redneck.
eskiden okul evde eğitim vermek çocuklarını o, o çiftlikte yaşayanların yaptığı bir şeydi.
But now, people who homeschool their kids,
Ama şimdi çocuklarına evde eğitim veriyorlar ki bunlar profesyonel kişiler, doktorlar, mühendisler, avukatlar, onlar anlıyorlar.
they are professionals. They're doctors and lawyers and engineers who understand that they have to ed- educate their kids properly and they can control knowledge that the children.
Çocuklarına doğru dürüst eğitim vermeleri gerektiğini ve çocuklarının elde ettiği ilimleri, kazandığı bilgileri kontrol edebilirler.
So, if we're talking about secular knowledge, that they know secular knowledge, dunya knowledge, you can get best if you control what it is that you can really teach them, because the education system here, especially in America, is not too good.
Onlar şimdi dünya ilmini biliyorlar. Eğer çocuklarına istediklerini öğretebilirler. Çünkü eğitim sistemi, Amerika'daki eğitim sistemi çok iyi değil.
You know,
Biz bunu biliyoruz.
from grade schools to high schools to college. I used to teach in college.
İlkokuldan, liseden üniversiteye kadar ki ben eskiden üniversitede hocalık yapardım.
I'm telling you, the people in college, they cannot even read properly. They cannot read a sentence straight away without stumbling.
Üniversitedeki öğrenciler doğru dürüst okuma yazmayı bile bilmiyor.
And you know, Shaykh Effendi has given so many sohbats.
Cümle bile kuramıyorlar. Şeyh Efendi bu konuda eğitim sistemi üzerine çok e, e, sohbetler verdi.
Still, we must send them to school. Yes, you must send them to school.
Biz hala onları okula göndermek zorundayız.
You must, you should, if you Like, send them.
İsterseniz gönderebilirsiniz okula.
Good to be a shepherd too.
Ama bir çoban olmak da güzel bir şey, bahçeci olmak da güzel bir şeydir.
To know other things, but you want to send your children to school.
Ama çocuklarınızı okula göndermek istiyorsanız temel eğitim almayı, her, herkes temel eğitim almalıdır.
Basic things everyone should know. Everyone should know how to read and write. They are quickly to say, you know, we have to send our children to school.
Herkes bilmelidir. Onlar çabucak söylüyorlar.
To say, to go as high as possible, to be a P H D.
Müslümanlar diyor. Çocuklarımızı okula gönderiyoruz. P H D kazanmaları için, master degree'si yapmaları için.
I met one time one sheikh saying, if it is up to me, I'm going to make all the Muslims get P H D.
Birisiyle tanıştım. Bana diyordu ki o, elimde olsaydı bütün üniversite mezunlarının herkesin yüksek lisans yapmasını isterdim diyor.
Their P H D. And we sit to listen this is a big sheikh. Anyway, we take lesson. So,
Neyse biz bundan ders alırız.
the uh, education system now that we are talking about,
Eğitim sistemi şu anda hakkında konuştuğumuz,
it is, especially in this country, it's not, unless you have a lot of money to private school.
özellikle bu ülkede eğer ki çok fazla paranız yoksa ki özel okula gönderme, göndermek için size çok fazla bir şey vermiyor bu eğitim sistemi.
This is still dunya.
Ve bu dünya ilmi üzerinedir hala.
Muslims are very quick to say, education is very important to us because the first revelation is Iqra.
Müslümanlar çok e, çabuk karar veriyorlar. Diyorlar ki eğitim bize çok önemlidir diyorlar. Çünkü ilk, ilk ayet oku ayetiydi.
That means you must educate, you must get P H D.
O yüzden okumalıyız ve e, doktora yapmalıyız.
And Islam taught everyone, men and women, they know how to read and write.
Ve İslam herkese öğretti diyorlar. Kadın ve erkeğe.
Da, da, da.
Onlar okuma yazmayı biliyorlar.
Then the first university that was open to females in Islam, it was about one hundred years after the Prophet passed.
İlk üniversite kadınlara açıldıydı İslam'da. O yüz, yüz yıl önceydi.
Uh, it was not until the eighteen hundreds that the first women's college was established here in the United States.
Peygamberimiz geçtikten sonra. Değilse bile bin sekiz yüzlerde Amerika Birleşmiş Milletleri'nde açılan ilk üniversite.
So we must send them to school, they must get educated, da, da, da. But they're missing the point now.
Ama onlar o ana noktayı kaçırıyorlar.
You really think that the Muslims, up till the time of the Ottomans, everybody went to university?
Düşünüyor musunuz? Osmanlılardan beri Müslümanların hepsi üniversiteye gittiler.
That when they say to educate everybody who went to high school, all what?
Onlar dediler ki herkes eğitim almalıdır. Herkesin doktora sahibi olmalıdır.
The basics to read and to write
İnsanlara okuyup yazmayı öğrettiler.
and to do the calculation, to get some general knowledge about here and there.
Hesap kitap yapmayı, genel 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 bilgi edindiler.
Isn't that what happened?
Bu böyle değil miydi? Evet.
Let me ask you, you went to school, all the education that you learned, all the knowledge that you learned in high school, do you remember it?
Size bir soru sorayım. Okula gittiniz, aldığınız, öğrendiğiniz bütün eğitim, bilgiler lisedeki. Bunları hatırlıyor musunuz?
None. So many go into garbage.
Hayır, hiçbirini. Bunların pek çoğu çöpe gitti.
Maybe it's garbage to begin with.
Belki başlangıçta çöptü.
All the knowledge you turn from, uh, you, you learn from college, when you graduate, do you remember?
Bütün o ilim öğrendiğiniz, e, üniversitede öğrendiğiniz, mezun olduktan sonra hatırlıyor musunuz onları? Hayır.
Forget about remembering. How many of us, what knowledge, how many, how much percentage of that knowledge we actually use, apply to our life or our job?
Hatırlamayı bir tarafa bırak. Kaçımız? O ilmin yüzde kaçını biz kullanıyoruz, hayatımıza uyguluyoruz, işlerimize.
Know that now.
Onu da biliyorsun.
So, there are different Kinds of knowledge. Knowledge, the best kind of knowledge
Demek ki değişik ilimler var. Değişik çeşit ilimler var. O çeşit ilim ki
the knowledge that you experience.
o tecrübe ettiğin ilimdir.
That's what Holy Prophet said.
Peygamber Efendimiz Aleyhisselam buyuruyor.
The best kind of knowledge is what you experience.
En iyi ilim tecrübeyle kazandığın ilimdir diyor.
That and knowledge that gives you benefit.
Ve size fayda getirecek ilimdir.
Knowledge doesn't give you benefit, it becomes a burden.
Size faydası yoksa ilmin o size yük olur.
It's a sign that Allah doesn't love you.
O işarettir Allah'ın sizi sevmediğine ki o malayani olur.
It's the malaya. Don't concern you.
Sizi ilgilendirmeyen ilimdir o.
Now, if you want to homeschool your kids now, then you can.
Eğer şimdi çocuklarınıza evde okul eğitimi vermek istiyorsanız yapabilirsiniz.
This is meaning. This is what we mean by raising children.
Bunun, bunun manası çocuğu yetiştirmek, büyütmek budur.
Raise children. You don't just give birth to them and then let the society and the system to take care of them, which is one hundred percent what this is happening in this world, isn't it?
Sadece onu doğurmakla olmuyor ve, ve sistemin içine atıp sistem onu kollasın değil. Bu dünyaya bu oldu, öyle değil mi?
Raising them means you have to watch, you have to see, you have to form them properly.
Çocuğu, çocuğu büyütmek budur.
You decide to believe that things are very difficult. This is just some suggestions I'm making. This is not forcing, it's not don't go to school, don't do this, don't do that.
Size bazı tavsiyelerde bulunuyorum. Kimseye söylemiyorum, zorlamıyorum, oraya gitmeyin demiyorum.
No, I'm not saying that at all. We're laying everything out there for you to understand.
Biz her şeyi oraya döküyoruz ki e, kendi kararınızı verin diye.
You make your own decision. If you're intelligent, intelligent decision.
Akıllı akıllı karar verin diye.
Now, the children that you're going to homeschool, you have more control about what they learn.
Şimdi çocuklar, evde eğitim gören çocukların üzerine daha çok kontrolünüz olur.
Now, and let me tell you also one thing in this country,
Size bir şey daha söyleyeyim. Bu ülkenin bir şey daha var ki
uh, not to understand too much about how things and situations and histories and cultures
dışarıdaki şeyleri, tarihi, kültürleri anlamak için çok fazla şey vermiyor bize.
outside of this country.
Bu ülkenin dışındaki.
It is isolationist.
Bu izolasyon yapan bir eğitim sistemi bu.
And I just read something recently.
Ve geçenlerde bir şey okudum.
Now, this is interesting question because
Şimdi bu ilginç bir soru bu.
yeah, we're murids, we have to know what is happening in this world too.
Bizler müritiz. Bu dünyada neler, neler olup bittiğini de bilmeliyiz.
So I if you're making, if you're connected to the heavens, the heavens are going to tell you what's happening in the world.
Eğer, eğer cennetlere bağlantın varsa o size söyleyecek zaten bu dünyada neler olduğunu.
How to educate children.
Büyük bir tartışma var şimdi. Çocuklarımızı nasıl eğitmeliyiz?
One group says American way, always praising
Bir grup diyor ki Amerikan yoluyla e, onları daima yüceltmeliyiz, onları pohpohlamalıyız.
supporting them,
Destek vermeliyiz, güzel, iyi davranmalıyız onlara.
I'm oversimplifying so that people understand. It's good.
İnsanlar anlasın diye bunu abartıyorum.
Then the other side, they say
Öbür tarafta diyor ki
to be tiger mom. Tiger mom?
e, kaplan anne olmalıyız diyor.
Tiger, how do you say tiger mom in Turkish?
E, kaplan anne.
Kaplan anne. Okay? The tiger mom approach is good. What is tiger mom according to the Asian people?
Kaplan anne yaklaşımı iyidir. Onlar neye göredir? O Asya insanına göre.
Yeah, Chin people.
Çinli insanlarına göre.
İnsan. Çinli insanlar kaplan anne.
Kaplan anne.
Very strict with their children. They don't let them play so much.
Çocuklarına çok disiplinliler.
Tell them to study, or they put their homework on top of them.
Onlara oyun oynamasına izin vermiyorlar. Devamlı çalışmalarını istiyorlar.
There's no Okay?
Ev ödevlerini yapması için. Ta ki liseye ulaşana kadar.
Very strict with them, telling them how to dress, what to do. Everything is controlled.
Nasıl giyinip kuşamlarına kadar her şeylerini kontrol ediyorlar.
Extreme.
Şimdi iki tarafta aşırıya kaçıyor.
For a while, they say Tiger Mom produced good results, like kids now in Harvard, in Princeton, they know how to play the piano, and they can
Bir tarafta kaplan anne iyi çocuklar yetiştiriyor. Çocukları Harvard'a, Princeton'a gidiyor. Piyano çalmayı biliyorlar.
do ballet, everything.
Bale yapabiliyorlar.
They mix it up.
Her şeyi yapabiliyorlar.
Okay?
Karıştırıyor her şeyi.
Perfect genius children I can raise being a tiger mom.
Süper zeka çocuklar yetiştirebilir diyorlar kaplan anneler.
Okay? Now this, then they say this American system, they're teaching their kids to be spoiled,
Ama Amerikan sistemi diyorlar, çocuklarını şımarık yetiştiriyorlar. Zayıf, ihtiyaç duyan, akıllı olmamalarını yetiştiriyorlar.
not to be intelligent, da da da, to be spoiled and of course, extreme.
Çok aşırı özgür ve vahşi yetiştiriyorlar. Tabii ki iki tarafta aşırı.
This other one is saying, no, our way is correct.
Öbürü de diyor ki bizim yolumuz doğru diyor.
We give our children confidence so that they become strong individuals.
Biz çocuklarımıza diyorlar kendine özgüven vereceğiz.
They can use their minds, they can use their hands, and they don't have to follow anything blindly.
Kendi akıllarını kullanabilirler. Ve her körü körüne hiçbir şeyi takip etmezler.
Them encouragement so that they feel strong, they feel self-confident.
Ve onlara biz cesaret vereceğiz ki güçlü hissederler ve kendilerine güvenleri olur.
Uh, they don't need anyone to tell them what is their value.
Kimsenin onlara ne söylemeleri gerektiğini kabul etmezler. Değerlerinin ne olduğunu.
So they're saying that.
Bunu söylüyorlar.
And they're saying Tiger Mom is no good because the children come out really depressed and hurt, and they get even worse.
Ama diyorlar, onlar da diyor ki kaplan anne iyi değildir. Çünkü oradan çıkan çocuklar depresyonda olur.
And both sides, they do studies.
Her iki tarafta şimdi çalışmalar yapıyorlar.
Every study, they do studies. And now, somebody, I just read another report, and this lady, she said, you know,
Ve şimdi geçenlerde bir rapor daha okudum. Bir bayan söylüyor ki
I really have to say this, because the American parenting,
ben bunu söylemek zorundayım. Amerikan ebeveynlik,
we got it wrong.
biz bunu yanlış yapıyoruz.
Because she, for over twenty, thirty years, she has gone to so many different countries.
Çünkü yirmi yirmi otuz yıl bu kadın değişik ülkelere gitmiş,
She has sat and interviewed and studied psychologists and therapists, child education, children school system, do this and do that.
görüşmeler yaptı, çocuk eğitimi üzerine çalışmalar yaptı
And she's saying basically that there are other ways of educating.
ve diyor ki temelinde başka yollar var eğitim vermek için ve Amerikalılar çoğunluk olarak yanlış bunu yapıyorlar diyor.
And Americans, mostly they get it wrong. Because
Çünkü
one thing that they, she said, one story, I was in
bir hikaye anlattı o. Diyor ki
Finland, she said.
Finlandiya'da
She said in Finland, yeah, the kids, they don't go to school until they're seven years old.
evet, çocuklar okul, yedi yaşına kadar okula gitmiyor Finlandiya'da çocuklar.
Until they're seven years old, they don't go to school.
yedi yaşına kadar gitmezler.
And they learn every forty-five minutes of learning, they go outside and they play.
Her kırk beş dakika öğre- ders gördükten sonra dışarı gidip oyun oynarlar.
They play, they play, they play, then they come back, they get
Oynarlar oynarlar ve sonra geri gelirler.
all the energy comes out.
Bütün enerji bütün enerji çıkar.
What? Comes out, then they can study.
Enerji çıktıktan sonra ders çalışabilirler.
So she was shocked, and some American professors were teaching with them, they say, how, how am I going to Teach anything.
Ve o şoka girmişti ve Amerikan Amerikan profesörleri dediler ki nasıl bir şey öğretebilirsin?
They're going to go out to play every forty-five minutes.
Her kırk beş dakikada bir oynamaya giderlerse, ama sonuçlar gösteriyor ki Finlandiya en yüksek e, eğitim e, derecesine sahipler.
But the results is showing Finland has the highest whatever it is, it is working for the system.
Çalışan bir sistem bu.
They're saying, she said she was also shocked to see five-year-old, six-year-old, seven-year-old having a penknife in their hand and carving something in other countries, because in America they get crazy.
Diyorlar ki o da aynı zamanda şok olduydu. Gördü ki beş, altı, yedi yaşında elinde elinde kalem bıçak var ve, ve, ve bir şeyler e, ağaçtan bir şeyler oyuyorlardı.
Don't drop that, don't touch that. No, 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 no. You see, you understand now what I'm saying?
Amerikalı aileler bunu görünce şaşırırlar.
What's falling down?
Aman derler, elleme.
Falling down. Oh, no, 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 no. Not only the mother going, the sister going, the grandfather going, the grandmother going, everyone running after that kid, and that kid now goes, if I fall, they're gonna run to me, and they're gonna give me attention.
Anne değil sadece, kız kardeş de gider, dedesi, ninesi de koşuyor. Herkes çocuğa koşturuyorlar ve çocuk bakıyor şimdi.
So when they don't get attention, they're just gonna be,
Eğer ben koşturursam bütün ilgilerini bana çevirecekler diyor.
and then everybody run to them, isn't it?
Onların, onların ilgisini çekebilmek için numara yapıyor.
Happening? Yes. So what kind of children we're raising now?
Ne çeşit çocuk yetiştiriyoruz biz şimdi?
She said they were nothing but ego, egoistic. They want attention only for themselves.
Nefsani çocuk yetiştiriyoruz.
She said, right, journalist said, I was in different countries, they climb trees.
Bütün ilgiyi kendilerine istiyorlar. Ve bu kadın yazıyor, e,
We were like that.
kitabında yazıyor ki bu, bu ülkede diyor çocuklar ağaçlara tırmanıyorlar.
We climb trees, all sorts. What does it teach them?
Ve onlara ne öğretiyor bu? Onlara
To take risks.
risk almayı öğretiyor.
Teach them to make decisions.
Karar ver, verme yeteneğini.
It teaches them how to be responsible.
Ve onlara nasıl sorumluluk sahibi olmalarını, aptal olmamalarını öğretiyor.
It teaches them how to be. You know, when we were young, if we climb a tree and we fall down,
Biz, biz bir ağaca çıktığımızda çocukken, özellikle benim ülkemde ağaçtan düşersek anne babamızı ağlayarak giderdik.
if we fall down, we come crying to our mother. The mother says, oh, my son, my baby girl, how could you fall?
Annemiz derdi ki o, nasıl düştün çocuğum, bebeğim?
My mother never did that to me. My mother said, you idiot, why you fall?
Annem bana hiçbir zaman böyle yapmadı. Annem bana dedi ki seni akılsız dedi. Niçin düştün?
Who told you to climb that tree and you see that branch is weak?
Kim söyledi sana?
Why you went up there?
Kim dedi sana o ağaca tırman ve o dal zayıf, niçin oraya gittin?
The child's going to become more intelligent.
O zaman o çocuk daha akıllı olmaya başlar.
Don't give everything the child needs.
Çocuğun her istediği şeyi verme.
Journalist is saying, I'm not saying this, but the journalist.
Ben söylemiyorum bunu. O gazeteci kadın söylüyor.
Withhold something from them until they, until you tell them, until they do something so their uh, gratification, their sense of like, oh, I achieved something.
Bazı şeyleri ondan geri tut ki onlara söyleyene kadar, bir şey yapana kadar ki onlara şük şükran duygusu gelişir. O ben bir şey elde ettim.
And they get very happy doing it, is going to be raised.
O zaman çok e, mutlu olurlar. Bu şekilde bu şekilde yetişirler.
So that they don't get bored. Anything they want, father giving. Anything they want, mother giving.
İstedikleri her şeyi anne baba veriyor.
Don't even want, everybody is giving.
Sıkılıyorlar.
So they grow up bored.
İs, is, bir şey istemeseler bile her şey veriliyor onlara ve çocuklar sıkkın bıkkın çocuklar yetişiyor.
You understand? You know, you see a seven-year-old soul bored. You talk to them, whatever.
Bir şey söylüyorsun onlara, yedi yaşında çocuğa, ne olursa olsun diyor, bana ne diyor, umurumda değil diyor.
I don't care. So So many things that we have to learn.
Demek ki pek çok şeyler var öğrenmemiz gereken.
Now this is all dunya knowledge.
Bütün bunlar dünya ilmi.
When it comes to ahirat knowledge, homeschooling is the best.
Ama ahiret ilmine gelince evde eğitim vermek en iyi şeydir.
But you yourself, you have to be the teachers because you are you have to carry the sunnah, pray, you have to adab.
Ama kendin de bir öğretmen olmalısın. O sünneti taşımalısın, namazını kılmalısın, iyi edebin olmalı.
You have to show the proper manners of Islam. That time the kids, they are like a sponge.
İslam'ın güzel edebini göstermeliyiz onlara ki bu çocuklar e, sünger gibidir.
They're just going to absorb.
Onlar onlar orada da çekerler ne verirse.
Just going to absorb. And that's the time until they absorb, nothing can take.
O vakit onları onu içine çektim, onu geri çıkaramazsın.
Yeah, we said, we're not saying now just put the children in school, especially in America.
Biz şimdi söylemiyoruz ki çocukları okula koyun.
There's so many different styles, so many different ways,
Pek çok değişik yollar, stiller var.
variations of homeschooling.
Ev, ev eğitim, evdeki eğitim sisteminin de değişik yolları var.
Some they said you can even do at home a little bit, and you can take some classes in the school.
Bazıları diyor ki birazını evde yapıp okulda da bazı dersler alabiliyorsun.
Some they say you can do all your work here in at home, and you can take sports outside.
Bazıları diyor ki bütün e, çalışmayı evde yapabilirsin ve sporları dışarıda yapabilirsin.
So there's a nice balance. At some point, a person has to go out because we belong to the society.
Ve güzel bir e, denge var.
A person has to mix with the society.
Bazıları var ki kişi dışarı bile gitmeye gerek yok. Çünkü biz burada bir cemaatiz.
But when he mixes with the society now, the kids will know what is good and what is bad.
Ama şimdi bu cemaatin içinde çocuklar bilecek neyin iyi neyin kötü olduğunu.
Maturity age for boys, sixteen, for girls, thirteen.
Erkek erkekler için e, yetişkinlik yaşı on altı, kızlar için on üçtür.
At that time, they want to make their own decision. You have no right now to tell them because they
O vakit onlar işte karar vermek istedikleri zaman onlara ne yapmaları gerektiğini söyleyemezsin.
So,
Çünkü yetişkinlik yaşına erişmişlerdir.
concentration now, it has to be basic things in Islam also.
Demek ki şimdi üzerine konsantre olacağımız şey İslam'daki temel şeyleri öğütmeliyiz.
Don't try to raise the kid to be a scholar. Don't put too much stress.
Çocuğu alim olmak için yetiştirmeye çalışma.
Yes, there's only certain ones, Chef, and he may say certain
Onların üzerine o stresi yüklemeyin. Belirli kişiler var ki Şeyh Efendi onlara diyebilir çocukları bu çocuğa hafız olması için yetiştir diyebilir.
teach this one to be a hafiz, teach this to be that. But don't put too much on them,
Ama onların üzerine çok fazla yük, yüklemeyin.
because they cannot carry it. And in this world, in this country especially, that you have to survive the high school and college and to come out intact is, is already
Çünkü taşıyamazlar ve bu dünyada, bu ülkede özellikle bu sistem çok ağırdır. Yüks- liseyi, liseyi ve üniversiteyi sağ çıkmak çok zordur.
You know that. Or football. They know basics of Islam. That is important.
İslam'ın temel şeylerini biliyorlarsa bu önemlidir.
They know how to read, they know how to write,
Okuyup yazmayı biliyorlarsa bu önemlidir.
they know how to add up. That is important.
Edep, edep öğreniyorlarsa bu önemli.
Everything else is the adab.
Her şey edep üzerinedir onun dışında.
Okay? It's the manners, living Islamic lifestyle.
İs, İslami hayat tarzını yaşamaktır.
That is what we have to teach them.
Bunları öğretmeliyiz.
Other than books and knowledge, we have to teach them a lifestyle.
Onun dışında kitap ilmi, onlara kitap ilmin, kitap ilminden daha çok hayat tarzını öğretmelisiniz.
Because kids, they go to school, they learn nothing, but they pick up a lifestyle.
Çünkü okulda öğrendikleri tek şey nedir?
So if you're going to show them the lifestyle, they'll be very show them the lifestyle of Islam.
Hayat tarzıdır. Eğer onlara bu hayat tarzını gösterirsen onlar için çok iyi olur bu. İslam'ın hayat tarzını göster.
Show them the lifestyle of Tariqah.
Tarikatın yolunu göster.
And later, you're not going to be You don't show them the way, the lifestyle.
Daha sonra, ondan sonra sorumlu olmazsın. Eğer onlara İslam'ın hayat tarzını göstermezsen sorumlu sen olursun.
InshaAllah Rahman, we're building a community here.
İnşallah Rahman. Biz burada bir cemi, cemaat inşa etmeye uğraşıyoruz.
That is our vision, that is our hope. That is not our way.
Bizim bizim yolumuz budur.
The chef is the one who is putting kids One, two, three, everything together.
Bizim bu Şeyh Efendi'nin yoludur. Bir, iki, üç diye her şeyi bir araya koyan odur.
Build up an Islamic village where we are busy with ourselves, but we are also connected to the community.
İslami bir köy inşa etmek için. Ve bizler burada kendimizle meşgulüz ama cema, cemiyetle de birbirimize bağlıyız.
The important things that's happening in the community, we don't pull ourselves out.
Cemiyetin içinde, cemaatin içinde neler oluyor?
We say, oh, no, no, we don't want anyone to come here and we don't want to go out.
Biz kendimizi dışarı çekemeyiz.
No.
Hiç kimsenin gelmesini istemiyoruz diyemeyiz.
We are also connected, but able to have a balance and our lifestyle, we don't lose our identity.
Denge sağlamalıyız. Hayat tarzımızı kaybetmemeliyiz. Kimliğimizi kaybetmemeliyiz. Bu önemlidir inşallah Rahman ve tevfik.
Much. May Allah tawfiq. May Allah forgive us.
Allah bizi bağışlasın.
Evening.